Kripto para piyasalarında yaşanan çöküşler birçok yatırımcıyı tedirgin edebilmek için yeterli. Bu nedenle yatırımcılar ve şirketler düşük risk taşıyan altcoin projelerini araştırıyor. Tüm bunların sonucunda ise yatırımcılar geçmiş dönemlerdeki düşüşlerden sağlam çıkabilmiş projeleri sorguluyor. Lider kripto para birimi Bitcoin listenin zirvesinde. Bitcoin birçok kripto yatırımcısı için güvenli bir sığınak seçeneğidir. Bunun iyi bir nedeni de var. Bitcoin piyasa değerine göre en iyi kripto para birimlerinden biri. Ayrıca piyasa çöküşlerinden sağ çıkabileceğini defalarca kanıtladı. Bitcoin'in fiyat geçmişine bir göz atarsanız iki bin on birde Bitcoin'in sıfıra gidecek gibi göründüğü dönemden de kurtulduğunu görebilirsiniz. Bu dönemdeki büyük bir korku hali B T C fiyatı adeta yok olmanın eşiğine getirdi. Bitcoin kripto yatırımcıları için net bir piyasa kriteri olarak ortaya çıktı. İnsanların kripto piyasasının nabzını anlamak için baktıkları ilk kripto para Bitcoin. Çoğunlukla Bitcoin piyasayı daha yüksekte veya piyasayı daha düşük seviyede yönetme yeteneğine sahip. Bitcoin'de bir düşüş yaşandığında genel olarak piyasada düşüş yaşar. Dolayısıyla Bitcoin'de kayıp yaşanıyorsa diğer tokenların da kaybetme olasılığı yüksektir. Bununla birlikte Bitcoin son birkaç ayda çok daha az oynak hale geldi. Dolayısıyla bu durum Bitcoin'e yatırım yapma riskinin düşüşte olabileceğini gösteriyor. Ethereum piyasa değerine göre en büyük ikinci kripto para birimi olmaya devam ediyor. Ayrıca Ethereum dünyanın en büyük geliştirici ağına sahip. Ethereum, Bitcoin gibi geçmişte yaşanan düşüşlerden sağ çıkan projelerden. Sadece bir veya iki yıllık altcoin projelerinin aksine Ethereum iki bin on beşte piyasaya sürüldü. Akıllı sözleşmeler, N F T'ler, merkeziyetsiz finans, Web üç ve blockchain oyunları gibi artıları bulunuyor. Bu ekosistemin kendi içinde bir çeşitlendirme şeklidir. Ethereum'a yatırım yapmanın bazı riskleri etkisiz hale getirmeye destek olur. Ayrıca Ethereum bu yıl The Merge olarak bilinen tarihin en zorlu teknolojik güncellemelerinden birini gerçekleştirdi. The Merge'nin en zorluk seviyesi on üzerinden on olarak belirtildi. Bazı yatırımcılar ve analistler Proof of Work konsensus mekanizmasından Proof of Stake'e geçişin Ethereum'u ciddi etkileyeceğini düşündü. Ancak Ethereum P O S sonrası daha da istikrarlı, güvenli ve verimli bir konumda. Bu aynı zamanda Ethereum'a yatırım yapma riskini de azaltıyor. Son olarak ise Cardano yer alıyor. Yıllar içinde fiyatlarda büyük artışlar yaşayan diğer kripto para birimlerinin aksine Cardano düşüşe devam ediyor. Cardano'nun iki bin on yediden bu yana işlem gördüğü göz önüne alındığında buna inanmak neredeyse imkansız görünüyor. Cardano birçok yönden düşük volatiliteye sahip bir altcoin.
Büyük dalgalanmalar yerine Cardano genellikle çok dar bir bantta uzun süre işlem yapıyor. Analistlere göre uzun vadeli olarak değerlendirilmesi muhtemel. Ancak anında kazanç bekleyen yatırımcıları hayal kırıklığına uğratabilme potansiyeline sahip. Cardano'yu nispeten güvenli bir yatırım yapan şeyin bir kısmı blockchain girişimine yavaş, metodik ve çok akademik bir yaklaşım gerektirmesidir. Ancak Cardano'daki her güncelleme, değişiklik, ince ayar ve yeni işlevsellik projeyi geliştirmekte. Peki çeşitlendirme ne işe yarar? Elbette kripto portföyünüzün genel oynaklığını azaltmanın başka yolları da mevcut. Örneğin kripto portföyünüzün genel çeşitliliğine çok daha fazla dikkat edebilirsiniz. Bunun yanı sıra riskten kaçınan bir strateji uygulanıyor olması şarttır. Kripto para birimleri avantajlar sunabilme potansiyeline sahip. Analistler kripto para birimlerinin son on yılda en iyi performans gösteren varlıklardan biri olduğunu söylüyor. Özetlersek kripto yatırım yapmanın her zaman bir riski vardır. Ancak bu üç kripto para birimi herhangi bir avantajı feda etmeden bu riskin bir kısmını en aza indirmeye yardımcı olabilir. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.